Merhabalar, herkese günaydın tekrar. İçinde bulunduğumuz bu dönemlerde gerçekten bu paylaşımları yapıyor olmanın kıymeti daha da arttı. O yüzden öncelikle siz bu işi organize edenlere çok teşekkür ederiz. Dolunay Hanım da aslında çok dolu dolu benim de değineceğim bir takım konuların üzerinde konuştu. Ben de aslında bazılarının içinde özellikle vurgulayacağım kısımlar olacak. Burada bahsettiğim bu başlık, bu değişken dinamikler dedim, farklılaşan dinamikler dedim. Aslında her gün, günümüzün her saatinde uğraştığımız konular bunlar. Bunlarla birlikte değer üretebiliyor olmak, birlikte bu değeri maksimize ediyor olmak ve bunu da nasıl yapacağız, bunu nasıl bir organizasyon, nasıl bir yapıyla hayata geçireceğiz? Bütün bunlar bizim hepimizin günlük hayatının parçaları. Bizim aslında şirket içerisinde de aynen bu ifadelerle inisiyatif olarak belirlediğimiz bir konu. O yüzden sizlerle hem sizleri dinlemeyi çok hevesle bekliyorum bugün, hem de Turkcell içerisinde biz neler yapmaya çalışıyoruz, neler öğrendik, neleri yaptığımızda ne tür kazançlarımız oldu, nerelerde aslında daha da çabalamamız gerekti. Onların hepsini sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi isterseniz şeyle başlayalım biraz. Bu tür konuların aslında öncelikle bize ilham verecek hikayeleri var. O yüzden bir sonraki aslında slaytta göreceğiz. İlham veren epeyce bir hikayemiz var. Hem kendi içimizde hem etrafımızda. Şimdi buradan bir başlamak istiyorum aslında geniş bir çerçeveden, o da koca bir dağdan. Eiger Dağı İsviçre'de North Face tarafında ve aslında dağcıların çok fazla ilgi alanında olan bir yer. Aslında biraz kötü hikayelere de şahitlik etmiş maalesef. Çünkü oldukça zor. Ama biri bu zoru başarmış. Aslında biz de zoru başarma hevesindeyiz ya, zoru başarmak zorundayız ya. İşte bunları nasıl yapacağız? Onun derdindeyiz. O yüzden biz de buradaki başaranların neyle başardığını görmeye ve buradan ilham almaya çalışıyoruz. Bunlardan biri Ole Steck. Aslında bunu başaran dağcılardan biri. Nasıl başarmış önemli. Nasıl başarmışın ana sebebi aslında bakış açısını değiştirmekle başlıyor. Ne yapmış? Aslında 3-4 gün süren ve bazen de başarısız sonuçlanan bu şeyi aslında dağ tırmanışını sadece 2 saat 47 dakika gibi bir sürede yapmayı başarmış. Bunu nasıl başarmış? Tamamen farklı düşünerek, tamamen bakış açısını değiştirerek. Ne yapmış? İşte sırt çantası tamamen hafiflemiş aslında.
Ağır bir sırt çantası ya da çok fazla tedarikli olmak için, çok fazla önlem almak için yaptığı bir takım ön çalışmalardan vazgeçmiş. Sırt çantasını hafifletmiş, ince kıyafetler seçmiş. Aslında sadece temel tırmanış aletlerini yanına almış. Burada bu seçim gerçekten yaşanmış bir gerçeklik ve aslında bize çok ilham verecek bir gerçeklik. Burada söylediği söz çok önemli. Göreceğiz şimdi. Söylediği aslında önemli bir nokta var. O da hepimizin belki de bugünlerimizin mottosu olacak bir şey. O da her an harekete hazır halde olmak. Şimdi harekete nasıl hazır halde oluyor? Diyor ki ben diyor ellerimi güçlendiriyorum, buz kıracağımı ve kramponlarımı sağlam tutuyorum ve onlarla birlikte harekete hazırım. Aslında bizim de günümüzde şu günlerde yapmamız gereken en ana konu işte bu hazır olma hali. Bunu şirketler içerisinde nasıl hazır olacağız? Bunun için neler yapmamız lazım? Aslında bütün şey boyunca, akış boyunca onları size anlatmaya çalışacağım. Bir örnek daha vereyim. Bu bakış açısının aslında bize getirdikleriyle ilgili. Bu belki bu videoları görmüşsünüzdür. Bu da enteresan bir bakış açısı değişikliği ve sonucuyla ilgili. Aslında bizim bisiklet pedallarına basarak yapmaya çalıştığımız hızın en büyük engeli hava direnci. İşte bir bisikletçi de bu hava direncini yok etmenin yolunu bu şekilde koyuyor ve aslında 10 kat daha hızlanabilme kapasitesine sahip oluyor. Bu da yine bir bakış açısı örneği. Biz bakış açılarımızda neler değiştirebiliriz? Aslında özetine gelecek olursak karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Bizim günlük hayatımız ne tür kararlar vermekle geçiyor aslına bakarsanız. İşte karşımıza çıkan bir risk olabilir, bir tehlike olabilir, bir fırsat olabilir en önemlisi. Bunu nasıl değerlendirdiğimizle ilgili bu soruların hepsi. Bir, işte bu iş kolay mı, zor mu? Bizi ne durumda tutacak? Basit mi, kompleks mi? Yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Bunun için gerekli kaynağımız var mı, yok mu? Zamanımız var mı, yok mu? Şimdi bütün aslında ana sorular günümüz içerisinde geliyor ama bunun öncesine koymamız gereken bir şey var. O da bakış açısı değişikliği. Şimdi bu bakış açısı önemli. Neden? Çünkü bu bakış açısı zoru kolay yapabilme şeyine sahip, gücüne sahip. Yani kompleks bir şeyi basitleştirme gücüne sahip. Aslında biraz önce bahsettiğim iki örnek tamamen bunlarla ilgili. Aslında belki kaynağımız yok, yapamayacağız dediğimiz şeyleri yapabilir hale getirecek bir değişiklik. Dolayısıyla aslında en başta yapmamız gereken şey bakış açımızı değiştirebilmek. Ama bakış açısı da hadi değiş deyince değişen bir şey değil. O yüzden bunun için de yapmamız gereken yatırımlar var. Ama bu konuyu sürekli olarak sorgulamamız gerekiyor. Biz bunlar için neler yaptık? Hangi aslında parametreleri daha çok güçlendirdik ve hayatta geçirdik? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Bizim burada yola çıkarken tabii ki bizim planımızı ve de gidişatımızı değiştiren bir sürü karşımıza konu geliyor. Biraz önce Dolunay Hanım da anlattı. Aslında bizim hayatımızı en çok şekillendiren ya da değiştiren şey, evet, günümüzün gerçeği belirsizlik. Ama bu belirsizlik bugünün konusu değil aslında. Yani onu da konuştuk. Pandemi evet bizim hayatımızı, bütün dünyayı değiştirdi. Bütün koşullarımızı değiştirdi. Ama aslında birçok şeyi hızlandırdı. Yani biz bundan bir sene önce de, bundan 2 sene önce de bir takım dertlerimiz vardı. Dertlerimiz dediğim çözmeye çalıştığımız konularımız vardı. İşte ne yapıyorduk? İşte 3 kişi bir araya gelip bir oluşum yapıp bütün aslında kurumların hayatını etkileyecek sektörel değişiklikleri hayata geçirebiliyordu. Dijital girdap dediğimiz bir aslında konunun içindeyiz hepimiz, her sektör, her sektörün etkilendiği çok büyük bir değişimin içindeyiz diye hep zaten konuşuyoruz. Dediğimiz gibi bu birkaç senenin konusu ama pandemi ne yaptı? Pandemi bunların her birini dramatik şekilde daha da hızlandırdı. Dolayısıyla aslında bizim hazır olmamız, yani o harekete hazır olalım dediğimiz konu var ya, onu sürekli halde yani bizim ana kabiliyetimiz olarak tutmamız çok önemli hale geldi. Bunu sağlayabilmek için elimizde neler var? Bunları nasıl değerlendirebiliriz? Aslında benim en heyecan duyduğum ve en çok deneyimlediğimiz konu bu şirket içerisinde. İş çevikliği. Herkes çeviklikten bahsediyor. Bu çevikliğe ulaşmak bu kadar kolay bir şey mi? Yani aslında hangi taşları yerinden oynatırsak bu çevikliğe gerçek anlamda ulaşabiliriz. Aslında olayın özü bu. Ve de tabii şöyle de bir şey var. Bence bu dönemin en sihirli tarafı da o. Bunun çok bilinen bir doğrusu yok. Her şirketin kendi gitmek istediği yolda, kendi içinde bulunduğu durumda tamamen kendisinin keşfetmesi ve ilerlemesi gereken bir durum var. O yüzden aslında bu tür paylaşımlar ve bu tür aslında birbirimizden ilhamlanmamız o anlamda çok önemli. Çünkü aldığımız ilham ve bulunduğumuz durumun üzerine aslında bizim kendimizin keşfetmesi gereken bir dünya var. Ama bu dünyanın olmazsa olmazları neler? Evet, çeviklik ama bunun için hızlı anlayabiliyor olmamız, hemen olayı fark edebiliyor olmamız lazım. Fırsatı da hemen fark edebiliyor olmamız lazım, riski de. Ayrıca bunları fark ettikten sonra hızlı karar verebiliyor olmamız lazım. Bu kararı kaliteli bir karar olabilmesi için bunun bilgiye dayalı olması lazım. Tabii ki de etkili aksiyon. Şimdi bunların nasıl sağlandığı ile ilgili, neler yaptığımızla ilgili birçok konu var. Eğitimlerden bahsediyoruz. Birçok farklı aslında kendimizi güçlendirdiğimiz konulardan bahsediyoruz. Ben bugün bu kısıtlı zaman içerisinde bunlardan aslında iki tanesinin üzerinde durmak istiyorum. Bir tanesi bunlardan en başta gelenlerden bir tanesi teknoloji. Burada sadece şunu söylemek istiyorum. Teknolojiyle neler yapabildiğiyle ilgili biraz önce hani eminim birçok konuşmada bunu göreceğiz. Teknoloji bize neler getirebilir, neler yapabiliriz? Burada şunu özellikle söylemem lazım. Bunu en iyi nasıl yapabiliriz, hayatımıza nasıl entegre edebiliriz diye yola girdiğimiz zaman, yola başladığımızda yine biz bir bakış açımızı nasıl değiştirebiliriz diye baktık. Ve IT anlayan, teknoloji bilen, IT'de çalışmış arkadaşlarla İK dünyasını bir araya getirdik. Mesela hani dediğim gibi bazı şeyleri daha kolaylaştırmak, bazı akışları daha hızlı yapabilmek için neler yapabiliriz derken bu tür konulardan da bahsediyorum. Biz teknoloji ve insan kaynağını bir araya getirdiğimizde şu an bizim İK içerisinde birçok arkadaşımız var, teknik backgroundlu. Ben de aslında IT'den geldim. Uzun süre IT'de çalıştım. Ekibin içerisinde de böyle arkadaşlarımız var. Ve aslında biz İK dünyası ile birlikte harmanlanarak teknolojiye daha kolay ulaşabilmenin yollarını aradık. Neler yaptık? Veri çok önemli diyoruz. Aslında İK dünyasında da çok önemli bir veri var. Aslında bazılarının farkında değiliz, bazılarını yeni üretebiliriz. Önemli olan konu bu. Yenilerini nasıl üretebiliriz gibi konularımız var hepimizin uğraşması gereken. Ama öncelikle bunu iyi kullanabilmek için tabii ki bir veriyi toparladık. Ondan sonra bunları görünür hale getirdik. Dashboardlar yaptık. Şimdi bu dashboardları da bütün yöneticilerimizin, bütün insan kaynakları çalışanlarımızın kullanabileceği bir hale getirdik. Yani bir ekibin, bir projenin, bir yeteneğin hangi yollardan geçtiğini, hangi durumda olduğunu aslında anlık olarak takip edebildikleri ve bunlar üzerine bir takım kararlar, sağlıklı kararlar verdikleri bir konuma, duruma getirdik. Bunu çok sağlıklı bir şekilde kullanıyoruz. Ama hızlı fark edebilmek de ayrı bir meziyet. Şimdi onun için farklı bir adım daha var. Yani tahminleyebilme gücü. Bu kadar veriniz var. Bu kadar veriyi değerlendirerek bir anlam çıkartabiliyorsunuz, bir karar alabiliyorsunuz. Ama biraz da tahminlediğinizde aslında ondan çok daha fazla veriyi konuşturabilir hale geliyorsunuz. Örneğin size net bir örnek verecek olursam, bizim en önemli konularımızdan biri nedir? Yeteneklerimizi elimizde tutmak. Şimdi burada churn analizi yaptık. Churn analizinde gördüğümüz mesela bana ilginç gelen konulardan biriydi. Çalışanlarımızın bir yöneticiyle yaşadığı süre, yani ne kadar süredir aynı yöneticiyle çalışıyor olduğu ya da belli bir zaman dilimi içinde kaç farklı yöneticiyle çalıştığı ya da iletişim ağının ne kadar aktif olduğu, Ya da bu iletişim ağının aktifliğinin ne kadar değiştiği aslında churn analizi için çok önemli kritik değişkenler olduğunu görüyoruz. Yani biz eğer bu tutundurma işlemlerinde burada baktığımız veriyi de kullanırsak orada çok daha isabetli adımlar atma şansımız var. Biraz sonra konuşacağımız esnek organizasyonlar, yeteneklerin nerelerde olduğu, nerelerde daha iyi sonuçlar elde edebileceğimiz gibi konuları da yine aynı şekilde veriyi etkili şekilde kullanarak yapabiliriz. Peki veriyi nasıl zenginleştirebiliriz? Onunla ilgili de aslında bir örneğim var. Oraya geçecek olursak, orada da şöyle bir konumuz var. Bir takım dijital uygulamalarla, yani aslında hep teknolojinin içinde olarak bundan fayda elde etmeyi düşünerek bakış açımızı genişlettiğimizde şöyle konular var. Evet, biz hepimizin eminim bir takım dijital uygulamaları vardır. Ama bu uygulamaların içerisinde bizim yeteneğimizle ilgili, çalışanımızla ilgili yeni ve merak ettiğimiz, bilmek istediğimiz yeteneğimizle fayda elde edebileceğimizi, dolayısıyla da işimize daha etkili fayda elde edebileceğimizi düşündüğümüz farklı özellikler katmak. Mesela bizim yeni yaptığımız Turkcell Life uygulamasının içerisinde LinkedIn gibi kendi yeteneklerimizin ve çalışanlarımızın kendilerine çok daha net ifade edebildikleri, kendi profillerini kendi çizdikleri, dolayısıyla aslında ben her türlü tahminlemeyi ya da yönetimi yaparken, çalışanla ilgili kararlar verirken bunların onların taleplerine uygun şekilde, tercihlerine uygun şekilde, yeteneklerine uygun şekilde yapabiliyor olmak büyük bir zenginlik, büyük bir güç aynı zamanda. O yüzden bu tür uygulamalarla veriyi güçlendiriyor da ve daha isabetli kararlar alabiliyor hale getirmek de önemli. Şimdi bunlar bizim teknolojiyle yapabileceklerimiz. Ama tabii ki aslında işin özünde teknolojiyi de kullanmamızın ana sebebi yeteneklerimiz. Yani biz yeteneklerimizi nasıl oyuna katabiliriz farklı şekilde? Bugünün dünyasında kendimizin daha pozitif sonuçlarla elde çıkarabilmemiz için hem yeteneklerimizin, çalışanlarımızın hem de işimizin son derece aslında pozitif bir noktayı yakalayabilmesi için bu değişkenlerde, değişkenlik içerisinde yeteneklerimizde neler yapabiliriz? Şimdi yeteneklerimizin en önemli konusu bence onları organizasyon dediğimiz ana yapıların içerisinde sınırlandırmamak. Biz organizasyon dediğimiz zaman ne anlıyoruz ya da gözümüzün önünde ne canlanıyor? Aslında bir takım kutular, bu kutuların içerisinde bir takım sorumluluk alanları ve bunların bir hiyerarşik dizilimi. Evet, bu olmazsa olmaz. Bizim aslında görüntümüzü sergileyen konu. Ama aslında arka taraftaki işleyişin bu kutularla sınırlı olmaması lazım. Neden?
Ben size Turkcell'den bir örnek vereyim. Şimdi bizim Turkcell'de, Turkcell'i nasıl tanımlarsınız? Bir GSM operatörü müdür? Ya da bizim müşterimiz sadece Turkcell sim kartı olan insanlar mıdır? Kesinlikle değil. Böyle olursa zaten bu değişim içinde olamayız. Zaten biz senelerdir hani bunu anlatmaya ve aslında öğrenmeye çalışıyoruz. Bizim Turkcell içerisinde o kadar farklı iştirakler, o kadar farklı iş dalları ve o kadar farklı dinamikler var ki o dinamikleri yönetebilmek için bizim farklı farklı bakış açılarına da ihtiyacımız oluyor. Bunları yapabilmek için bu tür çevik aslında aynı masa etrafında toplanmış farklı yetkinlikteki insanları bir araya getirmeye ihtiyaç duyuyoruz. Neden? Bir mesela bizim bir, yani biraz önce bahsettik ya, kurumsal insan, yani aslında bütün iş dünyasının dijital dönüşüm yapıyor olması lazım ki aslında başarılı bir noktaya gelebilsin. Bizim de bir iştirakimiz var ve bu iştirakimiz tamamen kurumların dijital dönüşümleri için çözüm üreten bir durumda. Şimdi böyle bir dinamikle bir GSM operatörün dinamiği birbirinden çok farklı. Başka bir örnek vereyim. İşte Paycell uygulamamız. Şimdi Paycell uygulamamız tamamen tekfin dünyasının farklı bir regülasyonla, farklı bir müşteri ihtiyacıyla tamamen farklı bir rekabet ve farklı bir aslında ihtiyaç dünyasına hizmet eden bir ekip. Onların aslında dinamikleriyle yine hepsi birbirinden çok farklı. Ve bunların aslında temel özellikleri şu, bu yeni dinamikleri hayata geçirebilmek için biraz önce bahsettiğimiz o farklı bakış açısını ortaya koyabilmeleri için tamamen farklı görüşlerin ve farklı bakış açılarının bir arada olduğu aynı masa etrafında çalışan insanlara, yeteneklere ihtiyacımız var. Bu aslında artık bir lüks değil. Bu artık bir, bunu da yapsak iyi olur diyeceğimiz bir şey değil. Bu artık yapmak zorunda olduğumuz bir şey. Şimdi neler değişiyor bu dünyada? Mesela işte ihtiyaç duyulan tüm yetenekler dedik ki bir aradalar. Evet, kutuların içerisinde tanımladık arkadaşlarımızı ama onların yaşam şekli o kutuların içerisinde kalamazlar. Onlar birlikte çalışmak durumundalar. Öyle ve neden? Ortak akıl yürütmek, ortak yaratımın içinde olmak gerekiyor. Çünkü bunların işte finansal bakış açısını da yansıtması lazım, teknoloji bakış açısını da yansıtması lazım, müşteri görüşünü de yansıtması lazım, davranış modellerini de, tasarımı da doğru yapıyor olması lazım. Bunların bazısına anlık karar verebiliyor olması lazım. Bazısına belki daha düşünerek karar veriyor olması lazım. Bütün bunların aslında düzgün bir senkronizasyonda ve farklılaşmış dinamiklerle yönetiliyor olması gerekiyor. Aslında çeviklik ihtiyacı da buradan geliyor. Biz neden çevik organizasyonlardan ya da esnek organizasyonlardan bahsediyoruz? Bu farklılıkları yönetebilmek. Her an gelen herhangi bir fırsat ya da herhangi bir risk durumunda her an hareket edebilmek, o hareket kabiliyetini kazanabilmek için. Bizim de aslında şirket içerisinde yapmaya çalıştığımız konular tamamen bunlarla ilgili. Ve Ve deneyimlediğimiz de aslında çok fazla konu var. Özellikle yeni dinamiklerle ilgili bunların pratiklerini çokça yaşıyoruz. Bu ne getiriyor bize İK dünyasına? Aslında birkaç şey getiriyor. Artık hani bireysel performanslarımızın yanında takım performanslarını, artık işte yöneticinin çalışanını değerlendirdiği sistemlerden aslında artık takım hedeflerine ve takım sonuçlarına ve aslında yöneticinin yönlendirmesinden daha çok takımın tercihlerini ortaya koymasına, aslında belki de şunu söylemek lazım, yöneticinin tanımı değişiyor. Aslında yöneticinin farklı fonksiyonları daha çok öne çıkıyor. Nedir? Aslında işi yönetmekle kabiliyeti yönetmek birbirinden ayrışıyor. Bütün bunlar bizim günümüz dünyasında dediğimiz gibi bu belirsizliği ve hareket alanını yaratabilmek, yani belirsizliği yönetmek ve hareket alanını yaratabilmek için oluşturmamız gereken fonksiyon ayrıştırmaların ötesinde çoklu fonksiyonları bir araya getirdiğimiz bir dünyayı yaratmak durumundayız. Aksi takdirde aslında bu bahsettiğimiz mücadelenin içerisinde biraz geride kalma ihtimalimiz olur ki onu da çok tercih etmiyoruz. Size çok çok kısa bir, beni çok etkileyen bir örnekten bahsetmek istiyorum. Bu farklılaşma, çevikleşme, bu işi nasıl yapabiliriz? Bu farklı fonksiyonlar birbirleriyle işte talep akışı dışında nasıl konuşabilirler? Bu konulara çok kafa yorarken bir site visit yaptık. Birkaç yerde, aslında büyük bir kurumsal firmada da yaptık. Bir de biraz aslında biraz değil, tamamen startup şeyiyle çıkan bu seyahat şirketlerinden birinin Hollanda'daki merkezine gittik. Orada bir takım sorular sorduk aslında. Herkese kendi kafamızdaki soruları soruyoruz. Bir tanesinde şunu sorduk. Teknik ekiplerle iş birimlerinin birlikte uyumlu çalışmasını nasıl sağlıyorsunuz? Nasıl birlikte çalışıyorlar? Çünkü onlar işte çok aslında senelerdir işte taleple yönetme noktasında bir süreç akışı yapmaya çok alışık bir düzende çalışıyorlar. Soruyu çok anlamadı. Önce öyle söyleyeyim. Çünkü diyor ki bizim zaten böyle bir duvarımız yok ki. Yani hani bu aslında hani o çevik dönüşümün insanın kültüründe olmasının getirdiği fark biraz böyle bir şey. Biz kurumlar bunları sonradan yapmaya çalışıyoruz ama zaten öyle doğmuş şeylerde, kuruluşlarda bu çok daha farklı enteresan bakış açılarınızı ortaya çıkartabiliyor. Başka bir soruya da verdiği cevap şuydu. Peki tamam, takımlar nasıl oluşuyorlar? Yani bu takımlar şemada nasıl yerlerini alıyorlar? Yeni bir takımı nasıl kuruyorsunuz? Onun cevabı da şuydu. Bir iş, bir fırsat, yeni bir şey çıktığı zaman o takım kuruluyor. Yani aslında hani kendiliğinden kuruluyor demek istiyor. Yani çünkü bu aslında tabii ki her şeyin serbest alanda ve esnek olduğu bir yapıdan tabii ki bahsetmiyoruz. Ama kültürün ve ana davranış şekillerinin harekete hazır olduğu, dediğimiz gibi insanların Fonksiyonların, yeteneklerin bir arada çalışma kültürünün yaygınlaştığı, tabii ki Center of Expertise dediğimiz ana iş alanlarının etkinliklerini ve yetkinliklerini korudukları bir yapı, bizim artık ekiplerimiz içerisinde, kurumlarımız içerisinde kurmak durumunda olduğumuz çeviklik yolunda kat etmemiz gereken yollardan biri. Dediğim gibi aslında başta ne dedik? Bakış açısını değiştirelim dedik. Bunu yapabilmek için hareket alanımız kuvvetli olmalı dedik. Bunun için birçok önümüzde araç var ama bunlardan iki tanesinin üzerinde durmaya çalıştım. Aslında Turkcell'de de çok yoğun olarak çalıştığımız bir tanesi teknoloji, teknoloji içerisinde veriyi karar vermek için çok net kullanmak. İkincisi de aslında yetenekleri bir arada çalıştırarak değeri maksimize edebilmek, değeri ortaya çıkarabilmek. Çünkü bunları yapamadığınız zaman bazen ortaya çıkmama ihtimali bile olabiliyor. O yüzden bu iki unsuru bence çok iyi kullanabiliyor olmamız lazım. Peki biz bunları yaparken neler yaşıyoruz? Aslına bakarsanız basit bir formülü var. Bir sonraki slaytta özetledim. O da şu, cesaretle deneyip öğreniyoruz. Aslında özetinde yaptığımız, dediğim gibi hepimizin keşfetmesi gereken bir dünya var. Ama şunu söylemek isterim. Dolunay Hanım'a çok katılıyorum. Bizim pandemiyle birlikte hayatımıza giren, değişen ne oldu dersek tabii ki herkes gibi biz de ortamlarımızı değiştirdik. Dijital ofislerden bahsediyoruz. Farklı iletişim yöntemleriyle devam ediyoruz işlerimize ama neyi yapmadık? Hiçbir işimizi durdurmadık. Biz mesela bu yapıyı için uğraşıyoruz. Her birim aslında birçok işle uğraşıyor. Aslında tam tersi çok daha hızlanan ekipler. Bizim yapının bu iyileşmesiyle ilgili yaptığımız değişikliklerde bir adım bile geride aslında bir acaba oluşmadı. Bizim cesaretle denemeye ve öğrenmeye devam etmemiz lazım. Aslında başka da bir yolumuz yok bence başarılı olmak için. O yüzden birbirimizden öğrenmeye, cesaretle denemeye, bu öğrendiklerimizi paylaşmaya bence devam etmemiz lazım. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki konuşmacıyı dinlemek için hevesle bekliyorum.